Arkadaşlar, hepinize yeni bir FC Mobile videosundan hoş geldiniz. Bugün bir önceki videodan da gördüğünüz üzere İbrahimovic günlüklerinin birinci bölümünü tamamlamıştık. Ve o yüzden bize ve buradaki paketlerden bize 1300 cevher geldi. İbrahimovic 5 satılıyor ama yapmayacağım, takas ediliyor. Şöyle bir şeylerle takas etmeye deneyelim mesela. Evet arkadaşlar. Şimdi. İbrahimovic burada gen düşürüyor. Dur ben şimdi Martinez'i bir saniye şöyle yapalım. Bu yükseltiyor ya. Bu da yükseltiyor ya. Bunu koyduğumuzda düşürmüyor. Şimdi ama bak bir şeye bakacağım. Martinez'i satabiliyor mu? En önemli şey. Arkadaşlar Martinez gitmiyor. Galiba gitmiyor. Ya ben sırf ama 4 tane de Mascherano var şimdi. Biz seni 110 üçgen yapıyoruz. Seni alırsak da 109 yapıyoruz. Arkadaşlar Solanke'yi yapmak daha mantıklı. Yanlış anlamayın da Solanke'yi yapmak daha mantıklı. Bir saniye. Ama yok ya. Arkadaşlar ben Solanke'yi yapsam mı? Arkadaşlar ben başka bir şey düşündüm. Sırf size paket izletme uğruna Solanke'yi satacağım. Solanke'yi 10.000'e satacağım. Sırf size paket açılımı izletmek için 2 tane paket açacağız. Çok değil. Yapacak bir şey de yok. Ama sırf sizin için bakın. Yemin ediyorum sırf sizin için. Şu paketi açacağım. Ama bu ne? Açamıyorum. 2 tane bundan açacağım. İnşallah güzel bir şey gelir. Allah'ım lütfen güzel bir şey. Hay senin geleceğin kutuya ben. 104 ne ya? Bir işimize yaramaz. Hadi lütfen güzel bir şey gelsin.
107 geldi. 10 gelmez. Orta saha. Gelsin. Arkadaşlar bu satılıyor. Galiba. Satılıyor mu? Evet dur. Arkadaşlar satılıyorsa 209 milyon ediyor. Arkadaşlar satılıyor. Oy, oy, oy. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Dombiya satılıyor, Dombiya satılıyor, Dombiya satılıyor. Oy, oy, oy. 218, 198 milyona satışa koydum. Üf, ne yapıyoruz? 26 milyon. Üf. Satıldı, satıldı, satıldı. Ama o satıldı. Sen de satıl kanka, sen de satıl. Yürü git sen de. Sen de yürü git. Oğlum delireceğim. Ne oluyor oğlum? Biz bugün niye bu kadar şanslıyız? O da satıldı. Ama ilk önce İbrahimovic'i 109 gen. Gel. İbrahimovic 109 gen. Senin hak ettiğin 109 gen. Ama bir saniye. Ay beynime benim. <laughs> Neyse. Oy oy 254 milyon. Sane sane sane. Sane. 110 saniye. 254 milyon var. 109 Crespo alabiliyoruz. Arda Güler. 109 Arda Güler. Oğlum bunların en yüksek hadi. Schwarzenegger. Bunu alabiliyorum. Oğlum ne oluyor? Bak şu 110 saniye alak mı? İyi. Ama ben MOO bakacağım. Dur gelin arkadaşlar bir Beckham bakalım ya. Gel. Beckham zaten çıkıyor. Ben Beckham'ı 50 kere arattığım için günde.
106. Ama düşmüyor ki. Beckham'ın da yüksek kartı yok ki. 104 ne? Bu zaten hiç aklımızdan bile geçirmeyelim. Ama bunda money yetmiyor. Money lazım. O zaman gelin pozisyon MOO aratalım. Bak şu tabletimin şarjı 5 kaldı, kusura bakmayın. Ben sizin için şöyle yapıyorum. Ne olsun? Evet. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kusura bakmayın, <laughs> internet gitti. Hemen biz oyuncularımıza bakalım. Granbeck var. 109 alınır mı? Alınır mı? 254, 242, 109 Joao Neves. McAllister. Bak. Bu işi biraz intekali. Dur. Şimdi McAllister var ya kaç. Schwarzenegger. 109 yok. Arkadaşlar alacak adam bulamadım. McAllister. Fermin Lopez. 107 var burada bir tane. Arkadaşlar ben kararımdan dönmem. Ben dur. Bir saniye. Arkadaşlar McAllister benim çok sevdiğim bir adam. Yani gerçekten sevdiğim, özendiğim bir adam. Kendisi McAllister. Ama bu adam şimdi çok pahalı arkadaşlar. Verilir mi? Veriyorum lan, veriyorum. 210'u veriyorum. 40 milyon da kalsın yani, bir şey olmaz. Alınmıyor. Ben kararımdan dönmem arkadaşlar. Dönmeyeceğim de. Ben McAllister'ı sevdiğim adamı alacağım. Performansı da güzel zaten. Bunu almak için zaten.
Rabiot. Düşmüyor ki bu. Kanka ben bir McAllister'ı bir iptal edeceğim. Guti. Guti var. Guti var. Hocam çok pahalısın ya. Aa, bu da namussuz Szoboszlai var. İşte videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarak gelecek videoda haberdar kalmayı unutmayın. Vitinha var. Ama düşmüyor. İşte ben aynı zamanda solak yazıyorum. Yok arkadaşlar, ben performansı seçerek Sane'yi alıyorum. Sane aga, Sane. Sane Sane. 110. Gel abi. Gel abi, adamsın sen. Bak gözümün önünde alındı adam ya. Bak şu an tek isteğim arkadaşlar 110 gen olmak. 110 gen olmak. Sana 3 gen yükselteyim mi? Çok şüpheli. Bakalım. Aldık. 110 saniye aldık. Evet. Hadi şöyle yapalım. Şöyle Roberto Firmino koyuyor. Evet. 106. Hocam nasıl yapıyorum? 109 109. Bum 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 bum. Bum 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 bum. 109 109 arkadaşlar, çok iyi. Ama 109 yine. Sana işe yaramaz arkadaşlar. Hem Galatasaray transfer olsun. Galatasaray kartını alacağım. Sana satacağım. Mecbur arkadaşlar. Satıyorum. Satıldı. McAllister. Evet. Niye satılmıyor?
Ay satıldı. Satıldı arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, gelecek videoda haberdar kalmayı unutmayın. Bu akşam maalesef 40 milyon zarar ettik. Pompala. 109 Mac Allister. 133. Biz şimdi 108 mi alabiliyoruz? Yapma. Yapma kanka. Yapma kanka, yapma, yapma. Yapma. Yapma, çok kötü olur, yapma. Kanka Mac Allister da gelmiyor. Guti. 109'luk halde gelmiyor adam. Schwarzenegger. 105 alamıyoruz. Alamıyoruz. Aklıma bir fikir geldi o yüzden arkadaşlar. Allister gel gel gel. 209'a gel. Gel abi gel. Gel sana bir şey yapacağım. Gel abi gel. Gel abi gel gel. Gel abi gel. Gel akşam videoya çok güzel bir like bekliyorum. Hemen. Mac Allister. Derece yükselt. 109. Mac Allister. Bunu yapmak için arkadaşlar, yanlış anlamayın. Uuu. Bak, pas. Çok güzel attırıyor. Deneyeceğim. Oo, başarılı. %40 ihtimalle 110 Mac Allister yaptık. Çok iyi. Çok iyi. 110 Mac Allister. Hemen özelliklere bakalım. Bilgiler. Dur.
Bilgiler. 100 hız, 100 şut, 131 pas. Yani güzel. Ama biraz az kaldı ya. Ama şöyle bir şey de var. Şimdi adamın hakkını yemeyeceğim. Dur, İbrahimovic'in ayağı kaç? 5-4. Tamam. Oynar. İbrahimovic'in sol ayağı daha iyidir. Ve Mac Allister. Şöyle akşa gezdiriyorum. Ya. Şimdi 104 yerine 110 koyuyoruz. Yine olmuyor. Şöyle yapalım arkadaşlar, gelin biz bir paket açalım. Oradan bir oyuncu gelsin. Onu satalım. Onun parasıyla da güzel bir oyuncu alalım. Mağazadan 1763 cevherimiz var maalesef. Burada teklifler var, bakalım ne varmış. Ne gelmiş yeni? Böyle şeyler gelmiş. Biz etkinliklerden dur. 95 açalım. Bir dakika şey ya 90 satılabilir. 95 yapalım ya. Öyle olsun. Öyle olsun. Ne geliyor? Çok güzel bir 100 gelse. Oo, ne geliyor? En az 102 galiba. Sağ bek. Ajax. 100. 15 milyon. Onun parasıyla da şimdi gidip antrenmanlı adam alacağız. Hemen satalım arkadaşlar onları. Evet şöyle. Bu. Oh, McAllister'ı satmam. Ben 150 milyon eden adama 15 milyon satmam. Hemen oyuncu takasına gelelim. İşte buradan bakın dur. Burada Mascherano'yu ne istiyorsun abi? Bum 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 bum. Dur. Alınır mı? Alınır oğlum. Niye alınmasın? Bir tane masa var. Kimin gördüğü var bu maç? İşte buradan alacağız antrenman için iyi oyuncu var. Ben buradan 20 tane alayım, hemen geleyim. Evet arkadaşlar. Tekrardan merhaba. Son bir kez daha. Dur. Aa, paramız bitmiş arkadaşlar.
Maalesef 19 milyonumuz varmış. Ve bunlarla şimdi bunlar antrenman yaptığımı yapıyor arkadaşlar. Ben hiç kusura bakmayın, paraya dikkat etmemişim. Hemen yedeklerden Mac Allister antrenman. Bu da aldığım oyuncular var. Bakın. Böyle 1 milyona 30 tane oyuncu geliyor. Bunlar antrenman için kullanıyorum. Hemen şöyle sonuna gelelim. Ne kadar geldiğine bakacağım. Değerli bir oyuncu varsa gitmesin. Max. İşte bu zaten bir şey yapmıyor. O zaman ben bunu şöyle sonuna getireyim. Hadi bunu da alalım. 23 seviye Mac Allister. Mac Allister. Çok güzel. Pas falan. Mesela ben yürek yedim. Ben yürek yedim. 110 ihtimalle deneyeceğim ama olmaz. Evet, olmadı <laughs> maalesef. Ya zaten en fazla 111 oluyor adam. Neyse, güzel. İsterseniz gelin bir tane de maç atalım. Bugün maçsız bitmez. Hatta şöyle mirasları belirlemeden Real Madrid'e geldim ben arkadaşlar. Bunları yapmadım. Sizinle beraber yapalım. Akşam videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar kalmayı unutmayın. Evet, yükleniyor. İşte bunları alacağız böyle. Garip ama eğlenceli yani. Bizim top sürmemiz için güzel. Şöyle. 3 yıldız yapmayı deneyeceğim. 2 yıldız. 3 yıldız. Evet, 3 yıldızımızı alıyoruz. Çok güzel bir şekilde.
Evet, 3 miras puanı. Ve galiba kaç? 100 binde jeton geliyor ve buradan şuta geliyoruz. Benim en iyi yaptığım şeylerden bir tanesi. Yani zaten Beckham'la golümden benim şutlarımın ne kadar iyi ve ne kadar 90'a gittiğini biliyorsunuzdur. Ve ben çok iyi falso verebiliyorum. Ya ama böyle olmaz ki ya. Bu en kolayı. En kolay şey bu. Ben 50 tane atarım. Evet arkadaşlar, bu en kolay şey yani. Bunu herkes atar. Bakın böyle gol atıyorsunuz yani. Bu zor değil ki. Bana biraz zorlu verin. Biraz free kick verin ya. Ne? Çok kolay bu. Abi bir yıldız. 5 tane de bir yıldız. Al. Gol. Çok kolay oğlum bu. Bunu atma hayatımın en basit gollerinden bir tanesi. Baksana. Sıtı çekiyorsun. Plasa vuruyorsun. Top aşağı doğru çekiyorsun. Böyle kaleci kurtarıyor. Buradan gol atmak da oradan zor. Oradan zor. 2 yıldız. O atamadığım o 2 gole sayın beni. Hemen açalım ödülümüzü. Evet. Hemen. Aa, gelmedi, gelmedi. Bu da %4 Toni Kroos var. Arkadaşlar ben bunu internetten baktım ama göstermiyor. Kaç? 38 gol gösteriyor. Ben de 85'i işaretledim. Rastgele olsun diye 100'den fazlaymış. Yani internetten baktım buna ama yani garip. Bak Chelsea'yi tamamladım. Juventus tamamladım. Bir de Real Madrid. Onu tamamlayınca da bim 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 3 masa var. Bakın Chelsea'de bunlar vardı. Bakın. Şöyle. Bunları yapabiliyorsunuz ama gerek yok. Böyle. Bunların aldım hepsini. Juventus'ta da bunlar vardı. Bakın şöyle. Bunları yapabiliyorsunuz. Öylesine ödül veriyor. Bakın böyle. Aynı ödüller, sadece oyuncular falan farklı. Bakın burada da şimdi bunları yaptık. Bunu ben garip. Evet, böyle önce de buradan %4 Toni Kroos geliyor. Ben bunu büyük ihtimal takastan satarım. Evet, böyle arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açarak gelecek videodan haberdar kalmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.